Arkadaşlar şu an videoyu durdurup like atıp kanalıma da halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar, şu gördüğünüz üzere şu yeşil kapıya gireceğim arkadaşlar. Kırmızı kapıya ya bilmiyorum yani neler yapacağım. Bu arada arkadaşlar yorumlarda sağ mı sol mu diye belirtmeyi de unutmayın arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ne kadar da güzel bir gün ya. Bugün çok enerji. Aa, pardon. Troll bebiş annesi uyuyor. Oğlumun arkadaşlar kanalını bu hafta açmayı düşünüyorum. İnşallah açacağım yani. Siz de pusuda bekleyin yani, abone olun. Baya güzel videolar atacakmış troll bebiş, bana söylüyor. Size söylemeyeceğim ama söylersem videoların sürprizi kaçar. Sonra da sevmezsiniz. Ondan sonra da yani şey yaparsınız. <laughs> Beğenmedik dersiniz. Şöyle diyeyim. Oo, bayağı açım ben. Tekir oğlum, yemek istiyor musun? Vereyim mi? He? Şimdi yerim lan. Olur. Şimdi yerim. Şimdi yerim. Bir de bana naz yapıyor. <laughs> Şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan kanalımıza bakalım ilk başta. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 168 bin olmuşuz. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. 168, 170 bine doğru son 2000 abonemiz kaldı. Hadi bakalım 170 bin olalım. Bayağı mutlu olalım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kucak dolusu sevgiler yolluyorum hepinize. İyi ki varsınız, iyi ki videolarımı beğeniyorsunuz. Siz olmasanız ne yaparım bilmiyorum valla. Ondan sonra bir bahçeye çıkacağım arkadaşlar. Şurada havuzda troll bebişin şeyi vardı ya. Bakayım. Yok, tamam. Tam şeyi düşmüştü ya, annesi demişti de. Troll bebişin oyuncağı düşmüştü demişti. Tamam, almışlar. Ben de şey diyorum anca ya. Oyuncakları burada mı? Burada. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Heh, tamam. <laughs> Ben tam telefona bakacaktım. <gasps> Lan lan lan, çok çok çok. Alo alo Ahmet Usta, bir dakika. Heh, alo Ahmet Usta. Efendim Ahmet Usta.
Oğlum ne oldu lan, niye sessiz konuştun bir anda? Yoksa karının yanındasın he? Karı kıza gittin değil mi?
Ahmet Usta ne diyorsun, manyak mısın <laughs> nesin ya? Evli barklı adamız yani biz de, sen de bizi iyice şey yaptın. Pezevenk yaptın yani. Böyle olmaz Ahmet Usta. Neyse Ahmet Usta, geliyorum yanına, manyak mı ne ya bu Ahmet Ustalar. Biz de iyice şey yaptı yani. Lan oğlum ben ne kadar sakarım arkadaşlar, zili çaldım yanlışlıkla. Ne? Ne? Al işte çocuk uyandı. Babacığım ne? Ne oldu oğlum, söyle. Babacığım niye dile başlıyorsun ya? Oğlum sakin ol, tamam. Ben şimdi bir sana emzik vereyim mi? Biberon vereyim mi? Evet babacığım ya.
Lan oğlum çocuk yeri göz inletiyor. Çabuk biberon alayım. Koş koş koş. Geliyorum oğlum dayan. Ne babacım neredesin ya? Babacım neredesin ya? Al oğlum al al al. Şunu em tamam. Bir dakika bir dakika bir dakika ha. Şunu ağzına ha. Tamam. Oğlum biberon kayboldu lan. Lan. Heh tamam buradaymış. Oğlum al. Oğlum biberon tepeye çıkıyor. Şuradan ben şöyle yapabiliyor muyum? Heh. Dur bir dakika oğlum. Al oğlum em. Al. Tamam babacım canı. Abo son anda kurtuldum arkadaşlar. Aman aman tı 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 tı. Vallahi uyansaydı işime gidemezdim yani o kadar. Şimdi o yok. Audi ha yok. Motor bilmiyorum ya, motor süresim yok. Mavişe bir uçalım, kaçalım, göçelim. Bu arada da arkadaşlar diğer videoda bilmiyorum belki bir pikniğe falan gideriz. Yani bayağı sıkılıyorlar çünkü bayağıdır bir yere gitmiyoruz. Arabayı çarptım ya. Ulan ben ne sakar adam oldum he. Arkadaşlar bayağı sakar olmuşum ben. Heh. Amusta geldim söyle.
Oğlum şimdi gizli bir geçit bulacaksın. Sandıkta eşyalarım var. Zaman kaybetmeden git. Bu köprünün karşısındaki yuvarlak yer var ya, oranın orada çabuk. Meşale falan olması lazım.
Tamam usta gene biz iş başındayız, meşale. Tamam. Meşale aklıma yazdım ha usta. Oh kılıç, elmas kılıç en sevdiğimden. Elmaslara bayılıyorum nedense. Bilmiyorum belki pahalı olduğundandır. <laughs> Şöyle hop. Geldik neredeyse, uçuyoruz zaten, fişek gibi arabamız var. Tam TB yazılı fişek arabası. Hop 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 hop. Hop brrr, kek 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 kek. Piş. Dur heh tamamdır. Şöyle şöyle hop hop tamamdır geldik. Şimdi ne arıyoruz? Meşale. Evet. Meşale. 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 Bakıyorum 0. Aa, aa burada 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 tamam buldum. Hop. Ne oldu şimdi? Okus pokus. Nere açıldı ben şu an çözemedim arkadaşlar, bir dakika. Bayağı zormuş ha. Nere açıldı? Oha. Yok artık. Burada hiç kapıya benzer bir şey. Oha. Ağaçtan kapı var arkadaşlar. Yok artık ya. Lan oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapacağım ben burada? Bitti mi bu kadar mı? Ama işte benden şey istedi ama. Bir tane şey getireceğim dedi. Eşya mıydı neydi? Ha laptop laptop he hatırladım. Şunları dokunayım hele dur. Oh! Vallahi açtım arkadaşlar. <laughs> Nasıl yaptım lan ben bunu? Ya gene bitti. Dur şuralara sağ tıklayayım gene. Bam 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 çık bam çık bam çık bam çık bam çık bam çık. Ya, yok artık. Lan oğlum lan bunlar iyice bizi salak zannediyor arkadaşlar ha. Bitti mi bu kadar mı yani? Heh. Bitti evet arkadaşlar, bu kadar sonuna geldik galiba. <laughs> Ben neler yapıyorum arkadaşlar? Yok artık. Nasıl geçeceğim? Görünmez kapı var arkadaşlar. Bakayım şu taraftan falan mı geçiş var bakayım. Hiçbir yerden geçiş yok. Aa bir dakika, şu boşta değil mi? Oğlum çok zekiyim ya. Uf, beyin patlaması yaşıyorum şu an. Of. Of, puzzle puzzle muzzle bizi işe. Aa! Ne oldu lan az önce? Oha, tuzağa düştüm arkadaşlar. Heh tamam, burası. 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 Hop dur, burada değil tuzak. Hop burası burası. Bam bam. Evet evet, bakın arkadaşlar. Efektleri görüyor musun? Partikülleri. Bakın. Gördünüz mü? Burası tuzak. Ne yapacağım? Şuradan falan mı geçiş var? Bakıyorum. Ya. Oha! Bu ne lan? Oha, buradan bizi birisi mi gözetliyor yoksa? Ne oluyor lan? Kılıcı al eline. Troll bebek. Geleni öldür, geleni. Ben nereye geldim lan? Bura nere? Aha, sıçtık. Cafer bez getir. Cafer? Cafer sen misin? Bakayım buralara mı dokunuluyor? Şşş. Ne yaptığınızı hayırdır? Şşş. Bunlara mı dokunuluyor? Bakayım hayırdır? Şşş. Hayırdır? Hayırdır, yerde bir gizli geçit falan mı var bakayım? Yo, burada bir şey yok. Bir şey görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın her yeri tutalım. Aa! Lan yanlışlıkla bir şey açtım arkadaşlar. Yanlışlıkla bir şey açtım, yemin ederim. Bakın yanlışlıkla lever koydum. Şuraya mı koyacağım? Bakayım olmadı. Şuranın üstüne koyacağım. Oha! Ya kesin kırmızı. %100 kırmızı arkadaşlar. Çünkü her zaman kırmızılar doğru oluyor. Poniler bana saldırıyor. Pis poniler. Allah ölüyorum. Gelme lan, öldürürüm Allah'ıma. Bir dakika arkadaşlar, altın elma yemem lazım. Selamünaleyküm kardeş. Nasıl gidiyor hayat? Za oradan çıkamazsın ki artık, ben sen okula... Hayır. Oo, ölmedim ki, ölmedim ki. <laughs> Şimdi... Bir dakika, buradadır ya bence. Bakayım burada bir şey var mı? Bakayım şuraları elleyeyim. Elliyorum her yeri şu an arkadaşlar. Vallahi bir şey bulursam çözerim de bilmiyorum, bir şey çözemedim şu an. Şunu alalım. Evet. O zaman buraya giriyoruz. Şşş. Kesin tuzak, kesin. %99 tuzak. Kim varsa çıksın lan ortaya. Kim var lan? Çıkın lan ortaya. Çıkın lan. Kafanızı sıkarım Allah'ıma ha. Çıkın lan. Girmiyorum ben buraya arkadaşlar. Burada bir şey var. Arkadaşlar şu an videoyu durdurup like atıp kanalıma da halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar şu gördüğünüz üzere şu yeşil kapıya gireceğim arkadaşlar. Kırmızı kapıya ya bilmiyorum yani neler yapacağım. Bu arada arkadaşlar yorumlarda sağ mı sol mu diye belirtmeyi de unutmayın arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim, bayağı güzel. Hadi bakalım şimdi devam edelim. Şimdik. Lan oğlum ye altın elma, yürü. Yürü troll bebek, prosun oğlum sen kimse tutar ha. Tam bir şey yokmuş.
Aa buldum laptopu. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç, bunu niye aldım? Bunu buraya koy. Kaç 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 kaç. Kesin bir şey var arkadaşlar. Kesin bir şey var. Arkamızdan bir şey kovalayabilir. Hemen kaçmamız lazım. Hemen kaçmamız lazım. Lanetli olabilir. Koş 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 koş. Oh. Tamam kapat. Yeah. Troll bebek yaptı gene. Bu laptopta ne varmış bir baksam mı? Oha bu ne lan, kodlama modlama falan var burada. Dur hele Ahmet Usta yani anlar herhalde, ben ne yapayım, ben bunu kodlamayı ne yapacağım ben? Şu arabama bineyim de ben biraz drift atayım şurada. Dön arabuş. Aynen şuradan bir vıtı tı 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 yapabiliyor muyum sen araba? Bayım senin ben tekerleğini şey yapmış mıydım? Yok tamam. Sana drift yok araba. Bizim Tokyo Drift arabamızda var. Bayrağımda yani. Şöyle gidelim şundan Ahmet Usta'ya verelim arkadaşlar. Ay yok ya, bunda hiç yok. Lan oğlum lan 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 lan. <laughs> Ağaç etrafını iki kere döndüm arkadaşlar. Tamam güzel mantık aslında, bayağı tam olduk. Sana bakayım Ahmet Usta. Götürdüm buyur Ahmet Usta. Bak. Bak bak bak. Troll bebek gene yaptı geldi.
Sağ olasın oğlum, bankana yatıracağım paranı, bu önemli bir şeydi. Bankana paran yatar çekersin oğlum.
Ha, sağ ol Ahmet Usta ya. Vallahi elektrik su faturası ödemeden para kalmadı para. Aynen para lazım. Yatırmayı unutma bak, gelirim boğazına dayanırım. Oh tamamdır mis. Aldık eşyamızda. Şimdi biraz vıtı tı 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 tı. Neyse evimize geldik, şöyle gidelim. Şimdi gidelim bir troll bebişi kaldıralım, bir dışarı çıkalım ondan ya, bir parka gidelim valla.
Yo girl just kissed a girl.